Özellikle Icardi tarafında bir mutsuzluk var mı sence?
Ee, Okan Hoca, Okan Hoca'ya spesifik olarak bu soruyu da sordular bu arada.
Çünkü ısınmaya çıkmadı biliyorsun yine.
Bizim bazı oyuncularımız içeride ısınıyor. Bu tamamen taktiksel bir şeydi. Hani bunun e, psikolojik bir boyutu yok diye cevap verdi. Bilmemekle beraber söylüyorum, bir ufak kesit gördüm e, sadece sosyal medyada. E, sevinirken çok fazla dahil olmadığı vesaire gibi bir mutsuzluğu olduğu kesin. Ama geldiği günden beri hem de özellikle ilk iki senedeki performansıyla çok fazla pamukların üzerinde tutulduğu için şu anda belki de psikolojik olarak bu yedek kalmayı vesaireyi çok kabullenememiş bir hali var Mauro Icardi'nin. Ama bunu geçmiş programlarda da yine söyledim, yine altını çizmek istiyorum. Şu anki fiziksel durumuyla Mauro Icardi'yi sahaya atmanız demek oyun gücü anlamında bir sürü şeyden feragat ediyor olmanız demek.
Ama belli artıları da getiriyorsun sahaya.
Belli artıları belli yerlerde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi onu on on beş dakikalık bir role ikna etmek ya da ilk on bir oynayacaksa da daha düşük profile iç saha maçlarında e, kabul etmek. Yani yarın atıyorum Kocaelispor'la, Eyüpspor'la iç sahada oynadığınız maçlarda Gençler Birliği atıyorum. Yani takım ismi vermek ne kadar doğru bilmiyorum ama ligin alt sıralarından rastgele takım söylemek için belirtiyorum. Onlarla iç sahada oynayacaksanız bunda yine bir sakınca yok. Bunu kullanabilirsiniz ama ana planda, ana şablonda özellikle zorluk seviyesi birazcık yüksek maçlarda Mauro Icardi'yi tercih etmemeniz gerekiyor.